Öncelikle 2024 U24 Avrupa Kürek Şampiyonası parkuru olmasının ötesinde biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Balkan Kürek Şampiyonası ile alakalı da aday ülke konumuna geldik ve adaylığımız kabul edildi. Bu ne demek? 2024 Avrupa Kürek Şampiyonası'ndan sonra Balkan Şampiyonası da artık Edirne'de yapılacak. Bunun provası olarak da Mart ayında bir Türkiye Şampiyonası Kürek Federasyonumuzla beraber organize ettik. Yani Mart ayında Türkiye Kürek Şampiyonası, Eylül ayında Avrupa Kürek Şampiyonası, akabinde Balkan Kürek Şampiyonası. Böylece FISA'nın dünya fikstürüne girmeye başladık. Arkamızda gördüğünüz nehirde bundan sonra kürek teknelerinin gezindiğini daha çok izlemeye başlayacağız diye düşünüyorum. Cumhuriyet tarihinin ilk parkuru ve dünyanın doğusundaki en son parkuru burası. İlk defa bu parkur Edirne'de, yani bu gördüğünüz platformda yapılacak. Dünyada birçok örneği var bu parkurların ama doğal olanını ilk defa. Bakın mesela şu anda rüzgar var. Nehirde bir dalgalanma falan görmüyorsunuz. Yani burada rüzgar çok önemli. Konumu o kadar güzel ki burada dalgalanma olmadığı için rahatlıkla kürek çekiliyor ve bu küreğin performansıyla alakalı, yani rüzgara karşı direnciyle alakalı hiçbir sorun oluşturmuyor. Biz Dünya Kürek Federasyonu'nun fikstürüne girdikten sonra buraya maçlar verilecek. Bu ne demek? Yani dünyadaki birçok organizasyon, burası dünyanın da bir sahası olarak görüneceği için buraya bize bir sürü maçlar verecek, bir sürü müsabakalar verilecek. Bununla birlikte buraya dışarıdan, dünyanın çeşitli yerlerinden, özellikle mesela İskandinav ülkelerinin burayı çok tercih edeceği söyleniyor. Bu ne demek? Şehrin turizmle, işte konaklama, yeme içme sektörüne de ciddi anlamda ve şehrin tanıtımında çok ciddi manada desteği olacağını öngörüyoruz şimdi de. Milli Takım Federasyon Başkanımızla yaptığımız görüşmelerde biz bunları hep planladık. Milli takım artık bütün kamplarını burada yapacak. Türkiye'deki 40 küsür kulübün tamamı buraya gelecek. Yani antrenmanlarını burada yapacak ve maçlarını burada yapacaklar.
Diğer müsabakaların olacağı zamanlar, uluslararası müsabakaların olacağı zamanlar sahaya alışmak için belki de müsabaka tarihinden 10-15 gün önce gelip burada konaklamaya başlayacaklar. Bunların hepsi bizim için artı bir değer olarak Edirne'ye fayda sağlıyor.